Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu snap'te gördüğünüz gibi şey oynayacağız. Bugün Granny oynayacağız. Yeni güncelleme gelmiş. Hemen indirip oynayayım dedim. Hemen başlayalım. Yarım saat daha kalktı için orayı kesmiş olabilirim. Şurada bal kabağı var. Hemen. Bana mı odaklanıyor lan? Neyse. Şuradan biz gidelim buraya. O ne lan? İskelet var aşağıda mı? Neyse. Tüfek. Hemen gidelim. Aç şurayı aç. Kuru kafa. Granny, Granny'nin burnuna ne olmuş lan? Bu cadı versiyon olduğu için Granny'nin de burnu uzamış. Arkadaşlar o iskelet neydi onu tam anlamadım ama neyse. Gidelim bir daha şuraya, inşallah yine aynı yerde doğmaz Granny. Granny şu önümde çekil, tamam mı? Heh. Şuradan hemen girelim bakalım ne var ne yok. Aç şurayı. Teddy var sadece. Evet arkadaşlar, arabanın oraya gelip bakalım arabada ne var. Bak şu iskeletin ne olduğunu anlamadım. Ama neyse. Bu ne lan? Örümcek geldi. Neyse hemen gidelim. Güzel bir mod olmuş ya. Developer yaşıyormuş. Uzun zamandır bir güncelleme falan getirmiyordu. Oyunda çarpmıyordu. Ben de hemen oynayayım dedim. Weapon key hemen al. Şunu düşür de Granny gelsin buraya. Hemen gidelim de Granny gelmeden. Arkadaşlar şu iskeletin ne olduğunu anladım şimdi. Adam az önce geldi bana tükürdü. İskeleti vurabiliyoruz mu acaba? Gelsin bir şuraya da. Önce Granny'yi vurayım, sonra iskeletin icabına bakacağım. Şimdi Granny neredesin? Gel buraya. Gel hadi. Arkadaşlar cadı Granny'yi vurduk derken oradan bir fare ısırdı. Çek şuradan. Tamam. Şimdi şu nerede? Neyse. Yağmur yağdığı için arkadan ses gelebilir yani. Şu an yağmur yağıyor. Şunları düşürelim. Tek o ne? Orada nasıl kaldı? Neyse. Şunları düşürelim mi? Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Video zaten yüz zor yükleniyor dört saatte. Hemen girelim şuraya. Örümcek yine geldi. Neyse şeyse. Ver şuraya aç. Aç. Ver padlock key. Ben kapıdan kaçacağım büyük ihtimal. Arkadaşlar bahçeye geldik. Bahçede şöyle bir kazan var. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Şu iskelet var, iskelet. Al lan onu. İçinden geçtim. Neyse. Gidelim şöyle. Gelmiyor da. Hemen atlayalım. Arkadaşlar bazı yerlerini kesiyorum çünkü Granny bir çok uzun yani, o yüzden. Ya şu iskeletleri koymuşlar buraya. Neyse. Kuş geleyim en iyi. Alayım şunu. Remote kontrol var orada.
Küçük bir bal kabağı var. Devir şunları geç. Şu mum hala kalkmamış. Benim kitabı acilen bulmam lazım. Şunu at şuraya. Kitap bulalım. O ne ya? He, fareymiş. Kitap nerede olabilir? Şurayı tekte vurduk arkadaşlar. Evet, hemen çekiç varmış. Çok iyi. Oyunun en işe yarayan şeyini bulduk. Hemen aç şuralar Granny uyanmadan. Al şu tahtayı. At şunu at. Çek. Ne var burada? Et. Örümcek. Neyse. Al şunu. Al çekici. Granny uyandı mı acaba? Neyse. Gidelim hemen üst kata. Uyanmamış daha. Orada ses çıkarttık. Çık yukarı, çık çık Granny uyanmadan. Hemen şunları al. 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 Ya şu kar, karga mıdır artık nedir? Granny sanıyorum onu. Devir şunu, ne var burada? Ha şey var. Şunu aşağı at. Aşağı at aşağı. Hı. Şunu al. Stick. Bunu da aşağı at. Aşağı aşağı. Bak o beni gördü yine gelecek bana tükürmeye bak. Koşuyor. Neyse ben şuraya gireyim ya. Görmesin beni. Burada ne var? Aa, anahtar, araba anahtarı hemen al. Al artık. Gelme sakın gelme bak. Arkadaşlar melonu aldık gidiyoruz. Karpuz yani. Hemen şuradan çıkalım. Arabayla da kaçabilirim aslında da. Ben burada ne çıkacak ona göre. Evet, arabadan kaçacağım büyük ihtimal. Çünkü çoğunluk arabanın eşyası. Hemen gidip şu bütün eşyaları takayım da. Biz direnci de bulduk. Pense bulursak oyun bitiyor ya. Penseyi bulursak oyun biter. Şu örümceğin oraya ineceğiz o yüzden. Hemen gidelim şuradan. Arabanın eşyalarının hepsini aldık zaten. Bir akü kaldı. Al şunu. Tamam. Ya şu iskeleti hiç sevmedim ya. Gelip tükürüp tükürüp duruyor. Neyse. Şunları hemen takalım da. Şunu tak. Şuradan padlock key alalım. Burada mıydı? Şuraya mı attık ya? Çok ileri atmışız.
Bir şey lazım ki Granny'yi fakeleyelim de bir şey de yok. Neyse arabada şey vardı. Silah vardı arabada. Arkadaşlar bazı yerleri kesiyorum çünkü video zaten geç yükleniyor. Fazla şey olursa yani çok geç yükleneceği için. Granny nerede? Gitti mi? Gitti herhalde. Neyse ben şu arkadan dolaşayım. Burada ne var? Playhouse. Granny nereden gördün beni ya? Neyse Padlock'u hemen alırız Granny gelmeden. Aldım. Granny zaten gelemedi hemen. Şunu kapat. Hemen şuraya ondan sonra kaçıyoruz. Şeye. Şunu hemen indir. Hemen aç şunu. Granny gelmeden kaç. Kaç kaç. Geliyor geliyor geliyor. Tamam gitti. Şimdi öyle. Şey görmez beni. Tamam. Ya çekil şu önümden daha. Neyse hemen şeye gidelim. Üst kata. Şunu al. Şimdi Granny'nin annesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar Granny bir saattir şu sandalyeyi düşürüp düşürüp kendi şey yaptığı için direkt Granny'ye gözüküp kaçtım yani. Granny'ye gözüktüm kaçtım. Üstte ne var? Aa, numara bir. Öğrenmiş oldum. Örümcek hızlıca geçti. Burada ne var? Ne var ne orada? Hiçbir şey yokmuş. Şuraya gidelim. Örümcek nerede? Hı. Örümcek daha, daha tehlikeli ya Granny'den. Çünkü örümcek çok hızlı. Granny yavaş da örümcek çok hızlı. Aç şunu aç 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 artık. Bir. Safety. Al şunu. Kapat burayı. Keşke tornavidayı da getireydik ya. Örümcek nerede? Örümcek yok. Oo geliyor. Gel. Gel artık. Tamam hadi öteki. Gitti. Videoda dokuz dakika olmuş ya. Aslında daha fazla da ben kısalttım. Atla hemen. Granny inşallah burada değilsindir. Tamam. Burada ne var? Ne var ne var ne var?
Neyse oyun bitmiş olabilir. Hemen saklan şuraya. Granny geliyor. Ne yapacağız şimdi? Yo, beni görürse bu bir daha gitmiyor. O yüzden üst sese çıkaracağım. Granny buraya gel. Tamam. Eskiden şuradan geçerken ya hep kalbim dururdu yani düşeceğim falan diye. Bak yine tükürüyor. Bulmayayım seni, tamam mı? Bulmayayım seni. Hemen karşıya geçelim de Granny gelmeden. Saklan şuraya. Gel artık. Granny gelince aşağı atlayacağım ve artık bitmek üzere. Granny geldi, hemen atla, hemen atla. Hop. Şöyle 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 şöyle. Fake. Heh, şimdi geç şuradan. Artık ne kaldı? Akü kaldı sadece. Akü nerede? Akü örümceğin orada büyük ihtimal. Şunları hemen tamamlayayım da. Anahtar şuradaydı değil mi? Evet, anahtar orada. Şurayı kapat, kaybolmasın. Hemen şimdi örümceğin oraya gidiyorum. Granny şimdi gelir oraya doğru. Ben de hemen şuradan örümceğin oraya gideceğim. Granny gördü. Gördü. Atla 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 atla. Tamam. Granny zaten buraya inemiyor. Arkadaşlar örümcek şurada. Nereye gitti? Gidiyor. Ben nereye gidecektim ya? Gördüm beni, koş. Gördüm beni, koş. Aa, akü burada. Şunu alıp oyunu bitireceğiz. Aldık arkadaşlar ve oyun bitiyor. Hemen şuradan atlayalım. Bakayım. Granny ne işin var burada ya? Tam bitireceğiz oyunu, Granny var. Tamam, gidiyor şimdi. Sopasını soktu. Şuna koy. Al şunu. Sakın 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 sakın. Şunu devir. Bas. Geri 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 geri. Bek Granny'yi de ezeriz. Vur. Geri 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 geri. Vur. Granny gelsin öyle. Belki ezebilir. Hadi Granny. Hadi. Gel artık. İyi gelmiyorsun, ben kaçıyorum. Ve cadı Granny'nin evinden kaçtık. Bak şapkası da düştü büyük ihtimal. Ha, buradaymış. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Video bu kadardı. Görüşmek üzere.